Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kütüb-i Sitte'den Damızlık Hayvanın Suyu bölümünü okuyoruz. 5094. hadis. Enes radıyallahu anh anlatıyor. Kilab kabilesinden bir adam Resulullah'a aleyhisselam damızlık hayvanın suyundan para almayı sordu. Aleyhisselatü vesselam yasakladı. Adam, ey Allah'ın Resulü, biz damızlığı aşıtıyoruz da bize ikramda bulunuyorlar. Aleyhisselam ikramda bulunmayı ruhsat verdi. Şimdi burada erkek hayvandan bahsediliyor. Alimlerimiz damızlık erkek hayvanın hiçbir ücret talep etmeden verilmesinin mendup olduğunu, bu sebeple ücret alınmasının Resulullah Aleyhisselam tarafından mekruh addedildiğini belirtiyorlar. Bazı alimler de yasaklama bu meselede karşılaşılan cehalet sebebidir. Zira icarede yapılacak olan işin belirlenmesi ve miktarının bilinmesi lazımdır demiştir. İbn Hacer, damızlığın suyunu satmak da kiralamak da haramdır. Burada sunan maksat meni yani. Çünkü mütekavim ticarette salih değildir. Teslim için ne malumdur ne de maktul miktarda belirlenmiştir. Ancak Şafiler ve Hanbeliler belli bir müddet için kiralanması caiz ederler. Hadiste damızın hizmetine mukabil hediyenin caiz olduğu ifade edilmektedir. İbn Hacer bunun aletinin caiz olduğunda hiçbir ihtilaf mevcut değildir. Aletten alan verene herhangi bir ön şarta bağlı olmadan bir hediye bulunacak olursa bu da caizdir. İbn Hibban'da gelen merfu bir rivayette hayvanları damızlık çekmeye teşvik de edilmiştir. Başka bir rivayette kim bir dişi atı aşıttırır ve yavru yaptırırsa ona 70 at sevabı verilir diye bir rivayette gelmiş. Bu fıkıhla ilgili hadis. Yani bir damızlık işte artık boğa olur, at olur. Dişi de döllemesi karşılığında para alır mı alınmaz mı ilgili hadis. Biz fıkıhla ilgili olduğu için çok detaylarına girmiyoruz. Velhamdülillah.